Sindirim sistemi tanı ve tedavi yöntemleri içerisinde en etkili yöntem endoskopik yöntemler. Yani bir kamera ile ağızdan girilip yemek borusu, mide, on iki parmak bağırsağının bakılması ya da kolonoskopi dediğimiz makattan girilerek bütün kalın bağırsağın tek tek incelenmesi yöntemleridir. Bu yöntemle hem tanı konulabilir, hem eğer orada bir patoloji varsa oradan örnek alıp biyopsi alıp tanı konulabilir tekrar ya da orada istemediğimiz bir oluşum varsa polip gibi, kanser şüphesi olan bir yer gibi anında oraya müdahale edip o bölgenin çıkarılması gibi girişimsel bir işlem yapma şansı da bize tanır. O yüzden endoskopik yöntemler çok etkilidir. Özellikle kırk yaşından sonra şikayetiniz dahi olmasa medeni ülkelerde hem ağızdan mide bağırsak sistemine hem makattan kalın bağırsağın bakılması elzemdir. Eğer bir şikayetiniz yoksa bile kırk yaşından sonra mutlaka bir endoskopik girişim yaptırın.